Şu anda bir motor şoklaması yapacağız. Ama işi bilmeyenlere bunu yapmamalarını tercih ediyoruz. Çünkü elektrikle oynandığı için yani sıkıntı olabilir. Şöyle bir motorumuz var. Yine bu on iki volt olan bir motorumuz. Bunun diyafram tamiri yapıldı. Şu an onun kaynaklarını yapacağız. Şu an bir şoklamaya geçelim. Sokette gördüğünüz gibi bir altta, altta iki tane var. Alttaki sol e, bizden yankine bir tanesini taktık. Şimdi biz bunu direkt şöyle bir şey takarak start verdiğimizde motorumuz kalkmıyor. Yani daha doğrusu zaten çalışmıyor ama şu şekilde altta iki tane birbirine değdirerek şokluyoruz ama motor kalkmıyor arkadaşlar. Şoklama bu şekilde. Şimdi bunu kapatalım şimdi. on iki volt motorumuzu bir deneyelim. on iki volt motorumuzu şu şekilde. Ee, bu oto buzdolapları çalışıyor biliyorsunuz. Adaptörle çalışıyor. Şu şekilde bağladığımızda evet. Motorumuz bu arkadaşlar. Sistemimiz bu arkadaşlar. Bunu biz tamiratını yaptık. Daha sonrasında şu an topladık. Bunun için bir conta oluyor. Bu conta patlamıştı. Conta değişti. Bir de bu bakır boruda kırık vardı. O kırığı kaynattık. Şu anda e, Sarkol buzdolabı motoru on iki volttaydı. Şu an aktif hale geldi. Sadece şuradan kaynak yerlerinden kaynağını tekrar yerine yapacağız. Şu anda yapmış olduğumuz ise klima kondansatörü ile motoru ilk defa kaldırmak amacımız. Yani bu çekeceği ampere göre oldu veya olmadı ona bir şey diyemeyiz. Tekrar da böyle deneyelim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Şu an yapmış olduğumuz ise e, motor kondansatörünü kaldırarak Güçlendirerek çalıştırdık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anki şoklamamız ise motorun kendi kondansatörünü iptal ederek daha güçlü bir kondansatörle motorun kaldığı yerden kaldırmaya çalıştırdık ve şu anda çalıştı. Bundan fazla çalıştırmayacağız. Tabii ki bu çünkü şoklama kondansatörüdür. Bundan fazla çalıştırdığımız zaman motora zarar vermiş oluruz. Yine şöyle bir Danfoss motorumuz var. R altı yüz gazlı. Bu da R altı yüz gazlı. Bunu çalıştırdık şu anda. Yani yanık yok. Takılmış bu. Hararetten dolayı piston bir yerde takılıyor kalıyor. Daha da kendi kondansatörü güçsüz olduğu için kaldırmıyor. on iki volt zaten. Bu motor değişimi olmuş. Bu zaten arızalı bir motor olarak geldi. Bunu denemek amaçlı yapıyorum. Şu da aynı. Yani düşün, demeyin sonra yorumlarda. Usta o öyle olur mu olmaz mı? Bunlar şu an denemek amaçlı olan bir şeyler. Yapsaydık zaten yapardık. Ama bunların yağlar değişip e, ampermetreyle bakıldığı zaman sıfır virgül beş falan geçmezse, bir ampere çıkmıyorsa, yağ falan değiştiği zaman eğer yerinden de rahatlıkla kalkmışsa olmaz değil, olur. Kesin olur. Şu anda ama önemli olan bundan kurtarmak, yerlerinden kurtarmak. Yani sıkıştığı yerden kurtardığın zaman oluyor. Mesela bunu dolabın üzerindeyken de eğer şu motor şu an kurtulursa, o şekilde yapılsa belki olur mu? Olurdu. Biraz yağ ilave edilirdi. Kendini kurtarırdı. Bu motorumuz da kesinlikle şoklamayla kalkmayan, şoklamayı kabul etmeyen bir motordu. Şu anda şoklama bobiniyle şoklayacağımız için yani önemli olan yerinden kurtarmak. Olur veya olmaz bir şey diyemeyeceğim. Oldu. Bu da çalıştı. Bak şöyle tekrar gösteriyorum. Kablo çıktı herhalde. Şu anda tekrar deniyoruz. Fişe takıyoruz. Evet. Gayet sessiz bir şekilde bakın görüyorsunuz. Tutma imkanı yok. Daha fazla biliyorsunuz. Bir kere kurtardığın zaman daha bunu durduramazsın. Şu anda şoklama bobinimiz yüksek olduğu için fazla çalıştırmayacağız. Daha sonrasında kendi bobi, kendi kondansatörüyle deneyerek, ampermetreyle ölçerek bunun devamını yapacağız arkadaşlar.